Hiçbir kadınla birlikte oldunuz mu ve derinlerde onun sadece bir sohbetten daha fazlasını istediğini hissettiniz mi? Ama bunun tamamen kafanızda olup olmadığını merak ettiniz mi? Belki de değildi. Gerçek şu ki, birçok kadın daha yakın bir dokunuş, daha samimi bir bağ istediklerinde net sinyaller verir. Ancak çoğu erkek bu sinyalleri nasıl tanımlayacağını bilmez ve aranızdaki bağı tamamen değiştirebilecek anları kaçırır. Bugün bir kadının sessizce fiziksel olarak ona yaklaşmanızı yalvardığında yaptığı en yaygın 6 şeyi göstereceğim. Ve ayrıca bu sinyalleri fark ettiğinizde nasıl davranmanız gerektiğini tam olarak açıklayacağım. Böylece daha fazla fırsatı kaçırmazsınız ve gerçek, yoğun ve doğal bir bağ yaratabilirsiniz. Bu yüzden sonuna kadar benimle kalın. Çünkü buradaki her ayrıntı her zaman önünüzde olan ancak nasıl yorumlayacağınızı asla bilmediğiniz bir şeye gözlerinizi açabilir. Bunu uygulamaya koyarsanız, kadınlarla etkileşim kurma biçiminiz asla aynı olmayacaktır. Doğrudan ilk işarete geçelim. Saç oyunu. Bir kelime etmeden konuştuğunuzda, bir kadın ilgi duyduğunda ve yakınlık yaratmak istediğinde neredeyse evrensel bir hareket vardır. Saçlarıyla oynamaya başlar. Bu herhangi bir hareket değildir. Parmaklarıyla bir tutam saçı bükmek, saçını kulağının arkasına sıkıştırmak veya sizinle konuşurken hafifçe sallamak bile olabilir. Bu, onun gizlice dikkatinizi çektiğine dair güçlü ve bilinçsiz bir işarettir, neredeyse size yaklaşmanız için sessiz bir davet gibidir. Birçok kişinin yaptığı hata, bu davranışı görmezden gelmek, bunun sadece bir tik veya normal bir alışkanlık olduğunu düşünmektir. Ancak gerçek şu ki, rahat olduğu ve sizinle bir bağ kurmaya çalıştığı açıktır. İdeal tepkiniz nedir? Oyuna giriyormuş gibi buzları doğal bir şekilde kırın. Saçlarına böyle dokunmanın tehlikeli olduğunu biliyor muydun gibi sıradan bir şey söyleyebilirsin. Düşündüğünden daha fazla ilgi görebilirsin. Bu tür yorumlar sıradandır ancak niyet doludur. Ayrıntılara dikkat ettiğini gösterir ve kadınlar buna değer verir. Dikkat et, burada istediği şey sadece iltifatlar değil, seni anlıyorum diyen ince bir yanıt. İkinci sinyal basit görünebilir ancak oldukça açıklayıcıdır. Göz teması. Bir kadın sizinle normalden daha uzun süre göz temasında kaldığında, özellikle de bu bakışa hafif bir gülümseme veya gözlerindeki ışıltı eşlik ediyorsa, bu bir tesadüf değildir. Bu, kelimeler kullanmadan yapabileceği en büyük davetlerden biridir. Bakışları, sizinkiyle bağlantı kurmaya çalışan duygusal radarıdır.
Ne yazık ki çoğu erkek bakışlarını kaçırır veya kendi güvensizliklerinde kaybolur. Ancak sizin yapmanız gereken tam tersidir. Birkaç saniye boyunca ince, kendinden emin bir gülümsemeyle bakışlarına tutunun. Bu, orada olduğunuzu ve havadaki gerginlikle rahat olduğunuzu gösterir. Hatta gözlerinde tehlikeli bir bakış var, henüz bilmediğim bir şeyi biliyormuşsun gibi görünüyor gibi bir şeyle hafifçe şaka bile yapabilirsiniz. Bu, gizem ve flört ekler ve ilgisini artırır. Bağlantının başladığı yer göz temasıdır ve bunu iyi idare edebilirseniz diğer her şey daha kolay hale gelir. Bu sinyal yanıp sönen yeşil bir ışık gibidir. Durmamak size bağlıdır. Üçüncü sinyal, yaklaşımın kazara olduğu düşünülen gizli dokunuştur. Onunla konuşuyorsunuz. Her şey yolunda gidiyor ve aniden çok yaklaşıyor. Kolunuza nazikçe dokunuyor, gülerken omzunuza dokunuyor veya istemeden neredeyse dokunacağınız kadar yaklaşıyor. Bu bir tesadüf değil. Bu tür masum fiziksel temas, bir kadının sizin yanınızda rahat hissettiğini ve bu yakınlığı güçlendirmek istediğini göstermenin en etkili yollarından biridir. Aslında bu işaretleri fark edip etmediğinizi ve bu olduğunda kendinize güvenerek yanıt verip veremeyeceğinizi test ediyor. Geri adım atmayın veya hiçbir şey olmamış gibi davranmayın. Bağlantıyı güçlendirmek için eşit derecede nazik bir hareketle anı yakalayın. Örneğin kolunuza hafifçe bir okşama veya doğrudan gözlerine bir gülümseme. Hatta biliyor musun, bana böyle dokunmaya devam edersen beni şımartacaksın, değil mi? Gibi sıradan bir şey bile söyleyebilirsin. Bu tür bir yanıt ruh halini hafif tutar, orta derecede flört eder ancak aynı zamanda net bir mesaj gönderir. Onun hareketini fark ettiniz ve oynamaya isteklisiniz. Buradaki anahtar, saygıyı tavırla nasıl dengeleyeceğinizi bilmektir. Dokunma, çok daha yoğun bir şeyin başlangıcı olabilir. Dördüncü sinyal, istemsiz taklittir, vücudu sizinkini taklit ettiğinde. Bu sinyal incedir ve bu nedenle genellikle fark edilmez ancak en güçlü sinyallerden biridir. Bir kadın sizin hareketlerinizi veya duruşunuzu farkında olmadan taklit etmeye başladığında bu açık bir bağlantı işaretidir. Kollarınızı kavuşturursanız ve birkaç saniye sonra o da aynısını yaparsa, hafifçe öne eğilirseniz ve o da bu hareketi taklit ederse, bu tesadüften daha fazlasıdır. Bu, onun vücudunun senkronize demesidir.
Bu tür bir yansıtma, birisi duygusal olarak dahil olduğunda gerçekleşen bilinçsiz bir beyin mekanizmasıdır. Göreviniz basit. Bu işaretleri gözlemleyin ve daha fazla yakınlık yaratmak için bir açılış olarak kullanın. Nasıl mı? Duruşunuzu hafifçe kendinize güvenerek değiştirin ve sizin örneğinizi takip edip etmediğine bakın. Sizi taklit etmeye devam ederse, konuşmayı geliştirmek ve hatta konuşurken koluna hafifçe dokunmak gibi hafif fiziksel yakınlık başlatmak için mükemmel bir zamandır. Aynı yöne doğru hareket ettiğimizi fark ettin mi? Kontrolümü test ettiğini düşünmeye başlıyorum gibi bir şeyle bile şaka yapabilirsin. Bu, buzları kırar, kahkaha yaratır ve uyum sağlar. Senin jestlerini taklit ettiğinde bunun nedeni zaten duygusal olarak bağ kurmuş olmasıdır. Şimdi harekete geçmek sana kalmış. Beşinci sinyal, eğlencenin seni hissetmek için bir bahane haline geldiği kahkaha dokunuşudur. Bir kadını güldürürsen ve bunun ortasında sana dokunursa, ister koluna, omzuna veya göğsüne hafifçe dokunsun. Bunun sadece onun keyif aldığı şaka olmadığını anla. Bu, zorlama gibi görünmeden doğal olarak fiziksel bağlantı kurmak istediğinin en klasik sinyallerinden biridir. Gülmek, zevk hormonu olan dopamini serbest bırakır ve bu anı fiziksel temasla ilişkilendirmek, seninle duygusal bir bağ kurmak gibidir. Buradaki en iyi tavsiye, aşırı tepki vermemek veya duraklamamaktır. İdeal olan, ruh halini rahat tutarken dokunuşa hafifçe karşılık vermektir. Kendine güvenen bir gülümseme ve ince bir şakayla karşılık verebilirsin. Dikkatli olun. O dokunuşunuz bağımlılık yaratabilir. Ayrıca sohbeti eğlenceli kılmak için bu rahat atmosferden yararlanın. Yakınlaşmak için bir köprü olarak mizahı kullanın. Ancak her zaman onun alanına saygı gösterin. Yapamayacağınız şey, sanki kazara olmuş gibi dokunuşu görmezden gelmektir. Güldüğünde ve size dokunduğunda size yakınlık için izin veriyordur ve doğru frekansta yanıt verirseniz o anı aranızda çok daha güçlü bir bağa dönüştürebilirsiniz. Altıncı sinyal, mesafeyle oynadığında stratejik değişimdir. Bu, ayrıntılara dikkat edenler içindir. Bazen bir kadın yaklaşır, gözlerinizin içine bakar, havada o gerginliği yaratır ve sonra aniden hafifçe uzaklaşır, sonra hiçbir şey olmamış gibi geri döner. Bu ileri geri rastgele değildir. Bu, baştan çıkarmanın ince bir dansıdır. Onun varlığına nasıl tepki verdiğinizi ve duygusal kontrolünüz olup olmadığını görmek için bir testtir. Bu yakınlık ve mesafe oyunu güven seviyenizi ölçmek için kullanılır. Güvensizlik gösterirseniz bunu fark eder ve ilgisini kaybeder. Ancak sakin kalırsanız, bakışlarını üzerinizde tutarsanız ve sohbete dahil olmaya devam ederseniz doğru mesajı verirsiniz. Buradayım, sakinim ve kolay kolay sinirlenmem.
Aranızdaki mesafeyi biraz olsun kapatmak için mükemmel bir an bu, ancak müdahaleci olmadan. Yavaş yavaş mesafeyi azaltın, göz teması kurun, kendinize güvenerek gülümseyin ve atmosferi hissedin. Hatta şöyle bir şey bile söyleyebilirsiniz. Bunu bilerek ileri geri yapıyorsun, değil mi? Kontrolümü test ettiğini düşünmeye başlıyorum. Bu hafif kışkırtma, oyunu anladığınızı ve oyuna zarif bir şekilde girdiğinizi gösterir. Mesafeli oynadığında bunun nedeni ona doğru şekilde ulaşmanızı istemesidir. Artık bu altı sinyalin her birini anladığınıza göre bir kadın sessizce sizden yaklaşmanızı istediğinde bunu fark etmediğinizi söylemeye devam etmeniz imkansız. Gerçek şu ki, çoğu erkek hala karanlıkta yürüyor. Sadece önlerinde olanı okumayı öğrenmedikleri için benzersiz anları kaçırıyor. Ancak artık siz onlardan biri değilsiniz. Artık binlerce kelimeden daha yüksek sesle konuşan jestleri, bakışları, okşamaları ve hatta sessizlikleri nasıl tanımlayacağınızı biliyorsunuz. Ve en önemlisi tavır, özgüven ve doğallıkla nasıl karşılık vereceğinizi biliyorsunuz.